Bunu sadece artık YouTube'da yapmaya karar verdim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cengiz Özdemir. Bu şekil videolar yine yapacağım. Maç tahminlerini yine YouTube'a atacağım. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Bu haftaki maç tahminleri çok iyi geçmedi. Sadece iki tane takımı bilebildim şu anlık olarak. Ama bu ikisi de skor tahmini olarak. Yani Fenerbahçe maçı 4-2 bitti. Ve Gaziantepspor maçı da 1-0 bitti. Ben bu akşam Fenerbahçe değil Galatasaray Beşiktaş maçının değerlendirmesini ve Beşiktaş'ın nerelerde hata yaptığını açıklayarak gideceğim. Şimdi Beşiktaş'ın kadrosu burada beyazlar olarak, Galatasaray'ın kadrosunda kırmızılar olarak tekabül ve de görüyoruz. Şimdi Beşiktaş'ın kalesinde Mert Günok, Amartey, Koley, Zeynettinov mudur her neyse, Bahtiyar mıdır neyse. Ondan sonra Rozier, Tayfur, Amir, Gedson, Abubakar, Cenk olabilir, tam hatırlamıyorum. Yanlış da olabilir. Cenk ya da Chamberlain. Burada Rashica la oynadı. Şimdi normalde ben şahsen Burak Yılmaz'dan çok daha farklı şeyler bekliyordum. Çünkü kaybedecek bir şeysi yok. Yani bana göre. Bu takım kim kurdu bilmiyorum ama çok yanlışlarla dolu. Amartey üçlü savunmada stoper oynayabilir. Çünkü üçlü savunmada oynarken bu bekler burada oynar. Bu buraya gelir. Böyle oynadığınız için bu adamları da şöyle yaklaştırırsınız. Hafif de bunlar buraya gelirler. Tamam mı? Böyle oynarlar. Ya bazen de bazı takımlar bunu buraya alıyor. Bu böyle oynuyor. Tamam mı? Bu şekil bir şey yaparsan hem bunları buradan karşılarsın. O zaman Amartey'i buraya koy. Colley'i ortaya koy. Necip'i buraya koy. Veyahut da farklı birisini koy. Yani üçlü savunma çok daha rahat edebilirsin. O yüzden bu şekil bir şey yapabilirlerdi aslında. Ve bu şekil karşılasalardı, buradaki bir tane sahte 9 oynasaydı, burada da yani Cengiz sahte ya da Abubakar'ı sahte 9 oynatıp bir tanesini Cenk'i veyahut da Muleka'yı oynatsalardı bence Galatasaray'ı yenebilirlerdi. Çünkü bu iki bek de şey oynayacaktı. Yani bana göre buradan Masuaku kendini iyi hissediyormuş mesela. Oynadı. Yani.
Salih sakat deniyor. Bence Salih yıl sonu Salih'i kaybettiler. Yani Salih'i tekrardan Fenerbahçe'de görebiliriz. Yani bunu da size söyleyeyim. Yani şahsen ben olsam Mert Hakan'ın sözleşmesi bitiyor bir yıl sonra falan, bir iki yıl sonra. Salih'i çekerim. Çünkü ihtiyaçı olan, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan tarzı oyunculardan bir tanesi orta sahada. Yani ondan sonra yani çoğu kişi Fred'in yerine de yedek olarak oynayabilir Salih mesela. Yedek ama. Ve de Türk oyuncu havuzunda önemli bir, şu an milli takıma da geliyor. Ve Galatasaray'ın ön hazırlık, yani Manchester United'ın ön hazırlık olan bir kadrosu vardı. Kaan Ayhan, Torreira, Kerem, Zaha, Tete, sağ bek bildiğiniz üzere sağ bek Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Angelino. Şuradaki adam Angelino'nun zaafını kullanamadı bu arkadaşlar maalesef ki. Biraz kullandılar. Rosier'in attırdığı gol, Chamberlain'e attırdığı gol. Burada oynadı Chamberlain orada. Yani bir bindirme 9 tarzı oynadı. Dörtlü oynuyorlardı o yüzden. O zaman yine Rebic de oyundaydı. Şu şekil. Ama Tayfur Bingöl yine oyunda kaldı. Tayfur Bingöl 8 numara oynayabilecek kapasite, hatta 6 numara oynayabilecek kapasitede bir adam değil. Neden değil? Fiziki olarak sadece açık oynayabilecek bir adam. Yani sağ bek oynayabilir belki. Sağ açık oynayabilir. Sol açık oynayabilir. Sahte 9 oynayabilir. Ama yani şu bölümlerde oynayamaz. Çünkü fiziki olarak yetersiz. 8 numara olacak kabiliyette bir adam değil. Adam geçebilir ama pas yönlendirmesi çok kötü. O tarz adam değil. Yani o yüzden Beşiktaş buradaki pas bağlantısını hiç sağlayamadı. Ve de bu üçüncü bölgede topu bu tarafta karşılamak tarzında veya da yaygın olmasında Tayfun burada çok yavaş kaldı. Çoğu şeyde beceremedi. Ve sol bek olayı. Bahtiyar bir sol bek değildir. Masuaku ikinci yarı oyuna girdi. Çok kötüydü mesela, yani sağlıklı değildi. Niye oynattın onu? Yani niye oynattın yani? Yani Chamberlain. Yani Chamberlain attık zaten golü. Yani ilk yarıda evet Chamberlain oynuyormuş. Haftalardan beri yok.
Yani Rashica zaten yok. Yani evde yoklar yani kaç haftadan beri. Koysana Rebic'i buraya. Sonra oyuncu küstü. Oyuncu tabii küser, kendisini tercih edilmeyen bir kulüpte. Onu oynatmıyorsun. 7 almıyorsun. İlk 11'e seçmiyorsun. Kaç haftadan beri çalıştırmıyorsun bile. Oyuncu küsüyor. Sonra oynamıyor. Tabi oynamaz. Bu kadar basit yani. Sonra bu oyuncu nedir kardeşim? Amartey. Çöp. Amartey yüzünden Colley'in yaptıkları sönük kalıyor. Yani Icardi gibi bir adam, Icardi resmen tenis topu gibi oynadı herifler. Yani böyle stoperlik olur mu? Yani adamın ayağına çarptırıp kendine verkaç yaptırıyor. Ve önüne düşürüyor, kopu gol atıyor. Son şeyde hakem faciasına geldi. Mert'in atılması yanlıştı. Bana göre. Destek eli olayı var. Orada elit ne yapacak adam ya? Yani şimdi bu YouTube'a yayınlanacak da olsa da küfür etmek istemiyorum yani. Bir tarafına mı şey edecek elini? Ne yapacak yani o eli? Yani yapacak bir şey yok. Beşiktaş yani her şeye rağmen bu maçı berabere bitirebilirdi veyahut da kazanabilirdi. Çünkü Galatasaray yani şey olarak değil, yani kapıp gidebilen oyuncularla oynamayı seçmiş. Torreira 8 yapmış. Normalde buraya Kerem'e verip Kerem Demirbay'a oyun yönlendirmesiyle de gidebiliyordu ama bunu yapmamış. Bunun yerine Kaan Ayhan'ı 6 olarak kullanmış. Buradaki süpürü iyi sağlasın. Torreira'ya versin. Kerem ve Zaha ile beraber Zaha burada insin. İkili forvet oluştursun. Kerem buraya gelsin. Bu Başakşehir'e de uyguladığı bir taktikti. Crivelli burada oynuyordu. Crivelli buraya geliyordu. Bu taraftaki adam bunu sola doğru kayıyordu. Oluyordu ikili forvet. Yani Icardi oradaki zaten boşluklardan çok fena yani. Kerem'in ona yaklaşmasından çok fazla yararlandı. Diyebileceğim bu kadar. Beşiktaş bu yıl ligde 6. olursa çok büyük başarıdır. Ama ben bu akşam Burak Yılmaz'dan bir esanteler bekliyordum. Sadece bir gol oldu. Chamberlain attı. Organize bir goldü. Gerçekten organize bir goldü. Her şeye rağmen son dakikada eğer biraz daha hızlı olabilseydi Rosier'le 2-2 maçı bitirebilirlerdi. Ama yani bazı oyuncuları, ya bazı taktikleri beklerdim. Mesela o üçlü oynamayı denemesini beklerdim. Üçlü oynasaydı eğer ki oyuncu tercihleri ne bir şey diyemeyeceğim.
Üçlü oynasaydı takım, şöyle bir şey yapalım. Yani üçlü oynasaydı. Üçlü oynadığımızda 3 stoper de burayı kavrayacağı için bu iki adam da burada takılı kalacaktı. Yani bu iki adama yük binecekti. Bu iki adam da işin içine girmeye çalışacaktı. Ne oldu? Sen bunların hepsini karşılamış oldun. Sonra bu üç adamı da alıp gidebilen adamları seçecekti. Burada Amir olacaktı. Burada Necip olacaktı. Burada Gedson olacaktı. Burada Abubakar olacaktı. Burada Cenk olacaktı. Bu sayede Cenk hem sahte dokuzlaşabilecek, sahte dokuzlaşabilip buralara kadar gelip 3 oyuncu da buraya kadar gelip, çünkü bu ikisi karşılaştığı zaman, bunlar böyle karşılandığı zaman bu iki oyuncudan bir tanesi buraya baskı yapmak zorunda kalacaktı. Ne oldu? Bu da buraya kayacağı için sen burada orta saha bölümünde daha fazla insanlar oynayacaktı. Ve bu sayede pozisyon bulup yani gol atma tarzı şeyler daha fazla olabilirdi. Çünkü Galatasaray'ın şu bölgesi Angelino ve Zaha defansif özellikleri zayıf olan kişiler. Yani Zaha buraya kayacaktı mecburi. Buraya bu gelecekti. Siz ne yaptınız? Ne yapacaktınız? Böyle olacaktı. Yani 4'e 4 bir oyun olacaktı. Abdülkerim buraya gelmeye çalışacaktı. Nitekim Manchester United'ın attığı golde, Dalot'un attığı golde nasıl oldu? Abdülkerim buraya geldi. Burada artış olan orta, Dalot'a kafa ve gol. Yani bu şekilde bir şey yapsalardı, üçlü oynasaydı, Beşiktaş 3-5-2 oynasaydı bu maçı alabilirdi. Ama yapacak bir şey yok. Yani Burak Yılmaz çok şey öğrenecektir. Ama yani Beşiktaş stajyer yetiştirme yeri değil. Yani bir şey olarak bunu söylüyorum. Yani Beşiktaş stajyer yetiştirme yeri değildir. Bu sayede de onu öğrenmiş olacak. Yanındaki Hırvat bir teknik adam var. Yani Tudor'un yardımcısı. Bence Şahsi fikrim. Sezon sonuna kadar o adamla bir devam etmeyi düşünsünler. Çünkü Burak Yılmaz da 6. olurlarsa Burak Yılmaz'ın kariyeri, yani teknik direktörlüğün kariyeri başlamadan biter. Ama o hocayla 6. olursan ya işte yabancı hocaydı falan filan. İş biter. Burak Yılmaz'la bence seçime kadar devam edecekler. Ama seçimden sonra yani bir Rıza Çalımbay, bir Samet Aybaba sezon sonuna kadar eğer ki olur, Samet Aybaba sezon sonuna kadar olur. Rıza Hoca olursa 1,5 yıllık sözleşme imzalanır. Yani bence şahsen yarım sezon artı opsiyonlu bir yıl. Yarım sezonda ilk 4'te bitirirse öyle bir şey yapmaları lazım. Ama kadro çok kötü. Yani özellikle Onana, Amartey, yani nitekim Amir'de bile bir sorun var. Yani bu maçın kaybedilmesinin nedeni Amir'dir. Sen yani böyle kafa mı çıkılır? Böyle? Uçuyor musun arkadaş? Şey misin sen ya? Yani yapacak bir şey yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Oyuncu puanlamalarını yani söylememe gerek yok. Yani Icardi 9 ve Icardi sakatlandı. Bence bir 2 hafta olmayacak. Ve Bayern Münih maçı Galatasaray için çok kötü geçecek gibi hissediyorum. Çünkü yani çok kötü şey, çok defans yapsa 3 yer, atak yapsa 5 yer. <laughs> Yani bana göre. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani Bayern Münih'in seviyesi burada. Galatasaray'ın seviyesi burada. Manchester United maçı apayrı bir maç. Yani onun seviyesi de ayrıydı. Onun yapacakları şeyler de ayrıydı. Herkese iyi geceler. Kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayınız. Umarım bu iyi izlenir bu video. Zannetmiyorum ama yapacak bir şey yok. Herkese hayırlı günler olsun.